Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta denizin ortasında arkadaşlar hayatta kalmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi kırık tahtaların üzerindeyiz arkadaşlar ve burada bir tane, aha masanın üzerinde bir tane kılıç var, alalım. Bir tane balta var arkadaşlar. Ve bir tane de kürek var, hem de elmastan. Şimdi bunlarla zaten toprak, o zaman suyun içinden toprak çıkartacağız arkadaşlar ve aynı zamanda şurada bir sandık var. Oo, sandığın içinde bayağı bir güzel malzemeler var. Biz o zaman suyun üzerinde arkadaşlar bunları dizerek başlayacağız. Evet, bunlarla kendimize ada yapabiliriz ama bizim şu anda toprağa ihtiyacımız var. Şu kırığı bir tane kıralım arkadaşlar. Aha, ağaç oldu bakın. Ağacımız var artık. Bunu alınca arkadaşlar ağacımız oluyormuş. Bir dakika, şunu şöyle yaptığımız anda dört tane, bir tane çalışma masası. Şimdi bunu koyalım o zaman hemen şuraya arkadaşlar. Şuraya koyabiliyor muyuz? Nereye koyacağız? Aha, buraya koyabildik. Çok güzel bir şekilde ağacımız o zaman var arkadaşlar. Küreğimiz de var. Ve bunları kırınca da ağaç çıkıyor mu? Deneyelim bakalım. Evet, bunu kırınca hiçbir şey çıkmıyor ama şu kırıkları kırdığımız anda arkadaşlar ağaç çıkıyor. Evet, o zaman bakın çok güzel bir şekilde şimdi bunlar dursun. Evet, bunları koyacağız arkadaşlar. Kırık zaten başka yok. Biz o zaman aşağı inip bir toprak çıkartalım ve hayatta kalmaya başlayalım. Siz de aşağıdan videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Hemen hızlıca başlıyoruz. Şimdi umarım suyun içinde arkadaşlar. Oo, bir dakika, bir fikir buldum. Ağaç nerede? Ağacı sandığa mı koyduk? Şimdi bir tane daha var arkadaşlar. Şunu da bir alalım. Yepyeni bir fikir buldum şu anda. Evet, şuradan bir çıkmayı başarırsak kırığa bastığımız için yere düşüyoruz. Nereden çıkacağız bilmiyorum. Evet. Hemen şöyle hızlıca şunu bir kıracağız arkadaşlar. Gitme aşağıya sakın. Sana ihtiyacım var, tamamdır. Şimdi dört tane oldu mu? Muhteşem bir fikir geldi arkadaşlar. Şimdi bunu çevirdikten sonra bir tane kapı yaptığımız anda artık istediğimiz kadar toprak toplayabiliriz. Gidiyorum, hazır mısınız? Şimdi suyun içinde sandık var arkadaşlar. Aha, bir tane daha sandık var. Bir dakika, o sandıkları alacağız ama önce şu kapıyı koyduğumuz anda nefes alacağımız bir yer yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık on saniye nefesimiz var. Evet, suyun içindeyiz. Şimdi hızlıca şu sandığa bir bakalım boğulmadan. Oo, çürük et, bir dakika. Zombi çağırma, kemikler bulduk, iskelet çağırma, çağırıcılar. Şimdi bunlarla o zaman nefes alalım şurada bir tane arkadaşlar. Zombi evi yapıp köylü bile üretmeye başlayabilir miyiz acaba karanlıkta? Şimdi şuna çıkmak istiyorum ve toprak toplayacağız daha sonrasında. Evet, şu sandığın içine bakalım ne varmış. Suyun içindeki sandıkları alalım arkadaşlar. Tavuk, inek, koyun tamamdır. Balıklar ve tohum. Şuradan toprağımızı toplayalım arkadaşlar artık o zaman. Hata yaptık, kapıyı kırdık yanlışlıkla. Evet, şimdi bir tane kapıyı yan yana iki tane koysak acaba nasıl olur? Şöyle yan yana koyacağız arkadaşlar, bir dakika. Şuraya bir tane, iki tane. Evet, geniş bir tane nefes alma yeri yaptım. O zaman şuradan kırmaya başlayabiliriz. Oo, içerisi şu anda çok karanlık arkadaşlar, hiçbir şey görmüyorum.
Evet ama toplayabildiğimiz kadar mecburen toprak toplayacağız. Evet, şuradan toplarsak daha da hızlı toplayabiliyoruz. Aynen, şöyle hızlıca kırıyorum arkadaşlar. Bunlar suyun üzerine çıktığı anda bunları buradan kıracağız. Ve gün ışığına geri çıkmak istiyorum. Gerçekten çok karanlık arkadaşlar. Toprak kaç tane topladık? Bu kadar tarla ve ağaç yetiştirmek için yeterli mi acaba? Neden suyun içindeyiz ki? Çünkü suyun etrafında arkadaşlar hiçbir şey yok ve denizin ortasında hayatta kalmak zorundayız. Şunları bir toplayalım artık şöyle. Olamaz balık. Hepsini sen mi toplamak istiyorsun? Kaç tane oldu? otuz tane oldu. otuz tane yeterli mi arkadaşlar? Bir çıkalım. E, oo, daha suyun içinde yüzen bir sürü toprak parçası var. Onları da toplayalım. Evet, şunu da alalım şöyle arkadaşlar. Şimdi şurada bir tane daha var. Kırdığımız toprakların hepsi arkadaşlar suyun içine bakın. Tekrar düşüyorlar. Olamaz, öleceğiz. Toprakları topluyorum arkadaşlar ama öleceğiz. Şimdi geldiğimize göre şuraya toprakları bir dizmeye başlayalım. Çitimiz zaten şurada var arkadaşlar. Suyun üzerine şöyle koyarak. Evet, şöyle hızlıca. Şimdi alan yapmaya başlıyorum. Şuraya muhteşem bir tarla alanı yapacağız arkadaşlar. Evet, şöyle üç tane daha koyalım. Şimdi toprağımız kaç tane? kırk dokuz tane toprağımız oldu. Evet, şimdi toprağı şöyle dizmeye başlayabiliriz arkadaşlar. Denizin ortasında hayatta kalmak zorundayız. Hızlı bir şekilde şöyle iki tane daha dizersek, bakın toprakların hepsi suyun üzerine çıkmaya başladı. Şunları da alalım arkadaşlar, lazım çünkü. O kadar kırdık ve suyun içine kapı yapıp nefes alacak yeri yaptık. Evet. Dizmeye devam edebiliriz arkadaşlar. İki tane tarla yeri de yaptık. Şimdi zombilerin spawner'ını da yaptığımız anda artık zombiler de doğacak arkadaşlar. Ve daha çok acıkmadan arkadaşlar hızlı bir şekilde toprakları hemen dizmeliyiz. Tarla bölümü hazır arkadaşlar. Şimdi suyun üzerine hemen şöyle hızlıca dizerek arkadaşlar tarla bölümünün etrafını kapatıyorum. Evet, şurada çalışma masamız var. Oo, muhteşem bir tarla yaptık. Çapa yapacak ağacımız var mı? İki tane var. Ve toprağımız da var ve fidanımız da var. Aynen, ağaç yetiştirmeye başlayacağız zaten. Aynen, ama çapa yapacak zaten tahtamız yok. O zaman ağaç yetiştirmeye başlayalım. Şimdi şöyle hızlıca arkadaşlar birazcık geniş bir alan yapmak istiyorum. üç tane toprağa koyacağız. Ve hatta üç tane şöyle koyalım arkadaşlar, tam ortasına dikelim. Hemen hızlıca büyüsün. bir, iki, üç. Evet, şuraya ağacı koyuyorum arkadaşlar. Bir tane fidanımız vardı. Şimdi bundan bir sürü fidan yapacağız. Büyü bakalım. Oo, kemik tozumuz zaten var. Aynen, otuz dokuz tane. Bunu büyütebiliriz. Evet. Muhteşem büyüdü. Şuna bakın. Denizin ortasındaki adamımız çok güzelleşmeye başlamadı mı arkadaşlar? Şimdi baltamızla hemen bunu kırarsak. Evet, şöyle iki tane daha kıralım. Fidanlar dökülsün arkadaşlar. Düştü bile bir tane. Hemen çapamızı yapacağız. Evet, çapamızı şuradan şöyle iki tane. Çok güzel. Çapalamaya başlayalım arkadaşlar. Suyun üzerinde olduğu için su değer diye düşünüyorum. Bakalım işe yarayacak mı? Yaradı. Evet, tohumumuz bir tane. Şimdi bu tohumu hızlıca büyütüp hemen çoğaltacağız.
Evet. Nerede? Burada. Şimdi bunu dikelim. Şimdi bunu diktikten sonra arkadaşlar bu zaten kendi kendine çok hızlı büyüyor. Şuraya da ağaç fidanı dikelim bir tanecik. beş tane fidanımız oldu bile. Tarlamız burada. Şimdi tarla burada. Şurada ağaç yetiştirme yerimiz var arkadaşlar. Şimdi hayvanlar için çiftlik yapımına başlıyorum. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar şöyle şunlardan alacağız. Ve masanın üzerine arkadaşlar eşya koyabiliriz aslında. Şu anda kılıca ihtiyacımız yok. Masanın üzerine koyalım. Bunun üzerinden koyunlar zıplayabilir mi acaba? Hızlıca hemen şurayı dizeceğiz arkadaşlar ve buraya çitlerle koyunlar, inekler için yer yapımına başlıyorum. Hatta toprağımız kaç tane? dört tane toprak var. Bir dakika. Şöyle şuraya bir tane daha dikelim arkadaşlar. Bunların hepsi hızlıca büyüsün. Evet, şunu şuraya dikeceğiz. Tamamdır. Bir tanesini arkadaşlar nereye dikebiliriz? bir, iki. iki tane uzaklaştırırsak arkadaşlar şöyle şuraya da bir tane daha dikebiliriz. Tamamdır. Bunları şimdi kemik tozuyla yapacağız arkadaşlar. Şunu toplayalım. üç tane de dikelim. Koyunlar ve tavuklar için çit yeri yapıyorum arkadaşlar. Evet, şöyle hızlıca buraya da büyük bir alan yapalım ve ilk hayatta kalmamıza başladık arkadaşlar ve hızlı bir şekilde hayatta kalmaya başladık. Denizin ortasında arkadaşlar. Evet, ağaçlar büyümeye başladı. Şimdi şura tarla yerimiz olduğuna göre şurayı da arkadaşlar dizmeye devam ediyorum. Aynen şöyle dizerek gidelim. Evet, şöyle hızlıca tamamdır. Şimdi üç tane daha dizdiğimiz anda bir, iki. Burayı da dizdik. Şurayı da dizelim. Burası arkadaşlar koyunlar için yeterli mi? Şimdi çit yapımına başlayabiliriz. Evet, daha sonrasında da zombi evi kalacak arkadaşlar ve zombi evini spawnerlarla yapacağız. Böylece daha da güçlenmeye devam edeceğiz. Evet, ağaçlar tek tek büyüyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. İhtiyacımız olan bütün ağaçları karşılıyoruz şu anda. Ve bunlardan bayağı bir fidan düşecek. Bir tane bu kaldı. O da büyüdüğü anda onu da alacağız. Şimdi bunlardan düşene kadar biz şunlarla yapabildiğimiz kadar bir çit yapalım. Evet, şunun yarısıyla arkadaşlar şöyle birazcık çubuk yapacağız. Aynen, bu çubukları arkadaşlar şöyle koyduğumuz anda. Evet. Şimdi bunlarla arkadaşlar çit yapmaya başlayabiliriz ve üzerine dizeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle dizersek tamamdır. Tavuklar ve koyunlar için yer. Oo, tam yetti arkadaşlar. Şuna bakın. Muhteşem oldu. Şu ağacı da bir alalım buradan. Evet. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar şunu da ağaçları da aldığımız anda tamamdır. Şimdi fidanlar düşüyor arkadaşlar ve çubuklar düşmeye başladı. Başka fidan var mı? Suyun içine düştükten sonra belli bir süre sonra yukarı çıkıyor zaten. Biz o zaman alırız. Evet. İnek yumurtası, koyun yumurtası, tavuk yumurtası hepsini alalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane inek arkadaşlar oldu. Şöyle bir, iki tane tavuk oldu. Evet.
Şimdi tarlamız büyümeye başlasın artık. Başladığımız ıssız adayı bayağı büyütüyoruz. Şimdi o zaman yapmamız gereken arkadaşlar aşağıya inip bayağı bir toprak toplayıp tekrar gelmek. Çünkü şuradaki toprağı düzenlememiz gerekiyor. Burayı düzgün bir alan haline getirelim ve ağaç yetiştirelim. Tarlamız büyüdü. Şu ikisini alalım şuradan. Evet, tohumları şöyle bir dikelim arkadaşlar. Tarlayı fullemeye başladık. üç tanecik olmuş. Bir dakika, kemik tozuyla şöyle şunları bir fullleyelim. Evet, kemik tozu zaten iskeletlerden de toplamaya başlayacağız. Birazdan arkadaşlar zombi evi yapımına başlıyoruz. İki tane şöyle. Evet, üç tane de şuraya şöyle dizdiğimiz anda tamamdır. Bunlar büyüdüğü anda tarlayı fuller arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şimdi inekleri ve koyunları çoğaltmaya başlayalım. bir, iki, üç, dört. Aynen, iki tane tohum kalmadı. Şunlar büyüyünce tohum veririz. Tavuklar siz merak etmeyin. Elmalarımız ve fidanlarımız çıktı. Evet, şöyle hızlı bir şekilde şu, şunları arkadaşlar masaların üzerine koyalım. Spawner'ın bir tanesini bunun üzerine. Evet, masaların üzerine koyduk. Dursun orada. Şimdi şöyle hızlıca arkadaşlar toprak dizecek ve ormanlık yapacak alanı belirliyorum. Evet, bunun etrafında şöyle hızlı bir şekilde toprağı dizeceğiz arkadaşlar ve ağaç yetiştirmeye başlayacağız. İçini dolduracağız. Hemen gelelim şuradan iki üç tane daha alalım arkadaşlar. Buradan da arkadaşlar şöyle geldiği anda çok güzel bir şekilde artık bunun etrafında arkadaşlar içi toprak dolacak ve burada da artık ağaçları yetiştirmeye başlayacağız. Şuradan kendimize bir yemek yapalım. üç tane, evet iki tane yaptık şöyle. Hızlıca yiyelim bunu. Tamamdır. Denizin ortasında hızlı bir şekilde hayatta kalmaya başladık arkadaşlar ve tarlamızı yaptık, hayvan çiftliğimizi yaptık ve ormanlık alan için toprak dizip buraya da ağaçlar yetiştirmeye başladığımız anda muhteşem bir başlangıç yapmış olacağız. Daha sonra şu tarafa aşağıdan taşları toplayıp gelip arkadaşlar zombi evinde yaptığımız anda eşyalar alıp büyümeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde denizin ortasında hayatta kalmaya çalışıyoruz arkadaşlar ve muhteşem şekilde ilerliyoruz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.